Ya bu ne ya? Ben kendim için açmayacağım ya.
Ya var ya, sen bizi bitirdin ha.
Aykan için. <laughs> Lan lan bu benim için lan.
Sen <chuckles>
<laughs> Parçacık geldi.
Ha bak. <chuckles>
Ay Aykan'da olmasa yıkılıyor ne?
<laughs> Neyse ben kendim için açmayayım ya. Ya bu kıyafet nerede? Bir dakika. Aha.
Aha.
O! Benim için neydi?
Arkadaşlar bir dakika. Hocam.
Hey.
Hakkımı vereceksin. Bu kıyafet nerede dedim.
Hey, hey.
Cevabı hiç gecikmedi.
Nerede?
Be.
Bak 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 yavruları nasıl veriyor.
Vallahi. Neyse. Ee, planör nerede ya?
<chuckles>
<laughs> Ee, ne alıyoruz? Planörü alalım.
Hımm.
Uyuyamıyorum. Ulan planör veriyormuş şöyle bize şimdi. <laughs> Kaç lazımdı? Parçacık.
Hımm.
Dört tane lazım dedin.
<unintelligible>
Evet. Aha. Hayda.